94 senesinde Leman Kültür'de sahneye çıkmazdan önce, yani daha doğrusu çıktıktan bir gün sonra ya da evet, yani baktım ki ben evet sahneye çıkacağım, bir kısa film çekmek istedim. Belki DVD'de görmüşsünüzdür. Bu taraflarda değil, karşıda bir yerde Karuzel mi? Ne? Bu Altunizade'de bir yer var. Kapitol yaşa. Oranın ilk açıldığı zamanlar orada röportaj yaptık böyle sokak röportajı gibi. Tuttuğumuz insana soruyoruz. İşte Cem Yılmaz'ı tanıyor musunuz? Erdil'le beraber yapmıştık, Erdil Yaşaroğlu. Cem Yılmaz'ı tanıyor musunuz? Tanımıyoruz falan diyor herkes. O doğal olarak yani tanımıyoruz diyor. Şimdi de var öyle insanlar ama az. Bir iki mezraya gitmek gerekir bunun için. Kapitol biraz ağır olur. Tanımıyoruz diyor. Yıllar sonra bu DVD olarak hani benim bir hatıramdı. İlk çektiğimiz videodur diye yayınladım. Bana ihtarname çekti birisi.
Bu DVD'de çok aşağılanıyorum. Bana Cem Yılmaz kimdir diye soruluyor. Ben bilmiyorum diyorum. Ve iş hayatında ve evde çok itilip kakılıyorum.
Hakkımı istiyorum. Kısaca bana 10.000 euro verin.